Merhaba, bugün Türkiye'deki tüm işletmeleri, yani aslında hepimizi yakından ilgilendiren, mali denetimde adeta çığır açan bir konuyu konuşacağız. Konumuz VEDAS, yani karşınızda dijital vergi müfettişi. Biliyor musunuz, her şey aslında bu basit görünen ama inanılmaz derecede önemli çelişkide başlıyor. Siz beyannamelerinizi ayda bir veriyorsunuz, değil mi? Ama şirketinizin verileri, onlar her saniye, her an, yani gerçek zamanlı olarak akıyor. İşte o milyon dolarlık soru da bu. İki beyanname dönemi arasında geçen o kocaman zaman diliminde tüm o alışları, satışları, para transferlerini kim izliyor? İşte devletin bu soruya verdiği cevap tamamen dijital. Artık şunu net bir şekilde kabul etmemiz gerekiyor. Hani o bildiğimiz sadece beyan dönemlerinde yapılan kontrollere dayalı eski denetim sistemi var ya, işte o sistemin devri resmen kapandı. Çünkü arada çok büyük bir kör nokta vardı. Peki o boşluğu kim dolduruyor? İşte karşınızda VEDAS. Vergi Denetim Kurulu'nun geliştirdiği bu sistem artık hepimizin yeni dijital müfettişi ve inanın hiç uyumuyor. VEDAS'ı tam olarak tanımlamak gerekirse şöyle düşünün. Şirketinizin finansal dünyasını yedi gün yirmi dört saat gözleyen süper zeki bir dedektif. Bütün verilerinizi alıyor ve birbiriyle sürekli karşılaştırıyor. Hiçbir detayı atlamıyor. Peki bu sistemi bu kadar etkin kılan ne? Elbette ki beslendiği veriler. Şimdi gelin bu dijital müfettişin gözlerinin aslında neleri gördüğüne, hangi verilere baktığına daha yakından bakalım. Bir kere şunu bilelim, VEDAS şirketinizin günlük attığı her adımı görüyor. Kestiğiniz her e-fatura, yaptığınız her post satışı, gönderdiğiniz her B A B S formu. Kısacası aklınıza gelebilecek tüm ticari hareketler anında bu sistemin radarına takılıyor. İşinizin adeta E K G'sini anlık olarak çekiyor diyebiliriz. Ama olay sadece dışarıdan görünen işlemlerle bitmiyor. Asıl güç burada ortaya çıkıyor. VEDAS o dış verileri alıyor ve sizin içerideki yani muhasebe kayıtlarınızla karşılaştırıyor. Stoklarınız beyanınızla uyumlu mu? Mesela hiç olmayan bir malı satmış olabilir misiniz? Cari hesaplarınızda şüpheli bir para trafiği var mı? Ya da daha da önemlisi riskli olarak işaretlenmiş bir şirketten fatura alıp kullandınız mı? VEDAS bunların hepsini biliyor. İyi de bu kadar çok veri nasıl anlamlı bir sonuca dönüşüyor? Yani o meşhur risk puanı nasıl ortaya çıkıyor? İşte şimdi VEDAS'ın çalışma prensibini, o dört adımlık iş akışını görelim. Süreç aslında oldukça net ve sistematik. Bakın, önce tüm veriler G İ P'ten çekiliyor. Sonra iki yüzden fazla farklı senaryo ve kurala göre taranıyor. Sistem bir uyumsuzluk, bir anormallik yakaladığı anda bunu müfettişin önüne çok kolay anlayacağı görsel bir rapor olarak koyuyor ve son adımda da bu bulgular şirketinizin genel risk notunu yani karnesini güncelliyor. Her şey saniyeler içinde ve tamamen otomatik.
İşte bu tablo sistemin çıktısının neye benzediğini çok güzel gösteriyor. Bakın, eşleşti yazıyorsa sorun yok, her şey yolunda. Kısmi bir uyarı, yani burada küçük bir fark var, bir bak istersen diyor. Ama asıl korkmamız gereken kelime şüpheli. İşte bu, sistemin kırmızı alarm verdiği, müfettişin dikkatini doğrudan buraya çekmek istediği anlamına geliyor.
Ve işte bütün bu anlattıklarımızın özeti, belki de en can alıcı cümlesi bu. Eğer bir hatayı, bir uyumsuzluğu beyannamenizi vermeden önce siz fark ederseniz, bunun adı düzeltme olur. Ama o hatayı sizden önce VEDAS bulursa, adı artık ceza olur. Aradaki fark inanın bana, gece ile gündüz gibi.
Peki bu kadar güçlü bir sistem karşısında çaresiz miyiz? VEDAS'tan bir adım önde olmak, hataları o bulmadan yakalamak mümkün mü? Kesinlikle evet. İşte şimdi bu yeni duruma karşı geliştirilen proaktif çözüme, yani Ö B K S'ye bakıyoruz.
Ö B K S'yi en basit haliyle şöyle düşünebilirsiniz. VEDAS'ın bir kopyası ama sizin tarafınızda çalışan bir kopyası. Yani devletin yaptığı kontrolleri siz daha beyannameyi göndermeden önce kendiniz yapıyorsunuz. Amaç ne? Amaç her türlü hatayı, tutarsızlığı devlete gitmeden önce yakalayıp düzeltmek.
Ö B K S gibi bir sistem kullanmanın hedefi aslında çok basit ve net. VEDAS'ın radarına hiç takılmamak. Hataları daha en başında kimse görmeden yakalamak. Böylece vergi cezası riskini neredeyse sıfıra indirmek ve bu yeni dijital denetim dünyasına tam anlamıyla uyum sağlamak.
Toparlayacak olursak, aslında VEDAS ve Ö B K S gibi sistemler çok daha büyük bir değişimin habercisi. Artık denetim anlayışında bir paradigma kayması yaşıyoruz. Oyunun kuralları temelden değişiyor. Bu tablo o değişimi o kadar güzel özetliyor ki eskiden ne vardı? Belli dönemlerde yapılan, yani dönemsel, hata olduktan sonra gelen, yani reaktif ve sonuçta da ceza kesmeye odaklı bir sistem vardı. Peki şimdi ne var? Anlık, yani gerçek zamanlı, hata olmadan önce uyaran, yani proaktif ve amacı ceza kesmek değil, hatayı önlemek olan bir anlayış var. İşte bu cümle her şeyi özetliyor. Artık meselemiz geçmişte yapılan hataları bulup düzeltmek değil, mesele gelecekte hata yapılmamasını en başından engellemek. Bu, özellikle muhasebe mesleği için gerçekten köklü bir zihniyet devrimi demek. Ve kapanışı hepimizin kendine sorması gereken o kritik soruyla yapalım. Unutmayın, o dijital müfettiş şu anda bile çalışıyor, asla uyumuyor ve her şeyi görüyor. Peki siz, şirketiniz, süreçleriniz bu yeni ve tamamen şeffaf döneme gerçekten hazır mı?